Nasıl olmuş? Umarım beğenmişsinizdir Gülfem Hanım.
Eline sağlık. Çok yeteneklisin.
Benim özel tarifim. Yemek yapmayı çok seviyorum. Yani benim için bir terapi gibi bir şey aslında. Siz hiç dokunmamışsınız.
Hamurla pek aram yok. Sağ ol.
Etten alın o zaman.
Alıştı tabii yabancı yerde hazır yemeğe. Mis gibi lezzetlerimizi unuttu.
Artık bol bol hatırlar. Kesin dönüş değil mi?
Evet Vural Bey. Artık buradayım.
Güzel güzel. İnsanın kendi toprağı gibisi yok. Bak ben, deden güçlerimizi birleştirip bu toprağa yatırım yapıyoruz.
Öyle tabii. Ama ben Ateş'e çok hak veriyorum. Çünkü yurt dışının güzelliği bir başka şimdi ya. Hani bana sorsanız ben de geri dönmezdim ama işte malum.
Oo.
Ama insan evladını çok özlüyor.
Sizi bizi attı, bayağı yakın markajdasın.
Çok özlüyorsun evladım.
Ateş Gülsoy.
Uğraşmadan ya.
Şimdiki gençler böyle işte. Hı? Kızım, tamam. Oralara gittiniz, gördünüz, tattınız, yediniz, içtiniz, tamam yeter. Şimdi burada kök salma zamanı. Burada.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Tabii. Tabii. Dedem de hep öyle söyler biliyor musunuz Vural Bey? Yani abimi hayırlısıyla böyle bir işin başına geçirsek, hayırlısıyla bir baş göz etsek, yani inanın bizim için de şahane olacak yani. Biz de böyle bir rahatlayacağız. Rahatlayacağız tabii.
Evliliği düşünüyorsun o zaman.
Kısmet. Zaten halihazırda çok iyi giden ciddi bir ilişkim var. Biz de tamamını erdirmek istiyoruz inşallah.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Ben bir tatlılara bakayım.
Hı hı. Hı hı.
Bora nerede?
Yurt dışından misafirleri geldi. Bu yemeğe o da çok katılmak istiyordu. Ama mecburen onlara eşlik ediyor.
Tabii tabii haklı. Biz zaten onunla başka zaman bir araya geliriz.
Hı hı.
Gideceğim şimdi koparacağım şunun kafasını. Dikti gözünü sana bakıyor ya.
Bebeğim bakma. Ben hiç fark etmemiş gibi yapıyorum.
Niye ya? Bence gideri var. Baksana heykel gibi çocuk, arabasında gördüm. Belli zengin işte. Sen bence bir şans ver Feroş.
Aleyna saçmalama. Dön önüne, dön önüne saçmalama.
Teşekkürler.
Görüyorum ben onu buralarda. Vural Bakırcı diye bir adamın oğluymuş. Bayağı zenginlermiş.
Ana! Tamam şimdi oldu ya. Bu çocuk Ömer Bey'in iş yapacağı adamın oğlu. Kız kardeş de arada bizim konağa geliyor. Görüyorum bayağı güzel giyiniyor. Fashion yani.
Yani ne bu heyecan? Bize ne ya? Bize ne?
Ay bir şans ver bence Feroş ya. Yani gideri var, bayağı iyi çocuk.
Bakma, bakma ne olursun bakma Aleyna, bakma.
İyi tamam be.
Başka bir isteğiniz var mı Bade Hanım?
Teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Her şey çok güzeldi. Hiçbir şey eksik etmemişsin. Ama bu brownie harika. Tarifini alırım Badeciğim.
Tabii ki seve seve veririm. Glutensiz bu arada. Yiyebilirsin.
Öyle mi? Hı.
Ellerine sağlık. Her şey çok güzel olmuş Bade kızım.
İnşallah yengemiz de böyle güzel yemekler yapıyordur.
Biz müsaadenizi isteyelim.
Aa, nereye oğlum? Birlikte kalkardık.
Önceden verilmiş bir sözümüz vardı da geç bile kaldık hatta anneciğim. İyi akşamlar size.
Aç mısın oğlum sen? Hı?
Vallahi oğlum.
Aç mı kaldın sen?
Gençleri tutamıyoruz tabii.
Yemin ederim oğlum.
Hepsinin bir programı var değil mi?
Öyle.
İyi akşamlar oğlum. Yine bekleriz ama.
Ben sizi geçireyim.
Bade'nin yemeklerini
Nedir bu sevgili meselesi?
Yoksa iltifat mı ettin kıza?
Kendi kendine benim adıma kararlar verip bir de gelip hesap mı soruyorsun neden? Hı? Ben senin bıraktığın 15 yaşındaki çocuk değilim artık. Ciddi bir ilişkim var diyorum, neyini anlamıyorsun?